Avrupa Birliği'nin onay verdiği aşılar gerekiyor. Hangilerine onay verdi? BioNTech'e verdi, AstraZeneca'ya verdi, Almanya'nın Moderna aşısına verdi. Mesela Türkiye'de vurulan Çin aşısına herhangi bir şekilde onay verilmedi. Rusya'nın Sputnik adlı aşısına herhangi bir şekilde onay verilmedi. Şimdi Türkiye'de örneğin Çin aşısını yaptıran bir vatandaşımız Almanya'ya gelebilecek mi? Bu aşı pasaportunda geçerli olacak mı? Maalesef ve maalesef şu anki mevcut şartlar içerisinde konuşuyorum. Avrupa Birliği'nin aşı merkezi olan EMA'nın onay vermiş olmadığı hiçbir aşı geçerli sayılmayacak. Yani Türkiye'den Fransa'ya, Almanya, Hollanda, İngiltere ya da daha pek çok ülkeye vatandaş gidemeyecek. Çünkü diyecekler ki ben Çin aşısını tanımıyorum. Şimdi böyle de bir durum söz konusu. Bununla ilgili olarak Avrupa Birliği'nde çok acil bir şekilde bir çalışmanın başlatılması gerekiyor. Yani sadece kendi taşıdıkları, yani sadece kendi yapmış oldukları aşılarla bu işin neticeye varması aşı pasaportu konusunda maalesef mümkün değil. Şimdi pek çok izleyicimiz bize soruyor tabii. Diyor ki ben işte Türkiye'de yaşıyorum. Şu aşıyı yaptım ama Almanya'ya gideceğim. Ne olacak? Şu anda zaten zorunlu haller dışında Avrupa Birliği ülkelerine seyahat kısıtlı. Çok zor. Vize verilmiyor. Seyahat gerekçenizi belgelemeniz gerekiyor gibi pek çok neden var. Ama aşı pasaportu ile ilgili zorunluluk önümüzdeki günlerde başladığında konsolosluklar vize vermeden önce aşı pasaportunu soracak. Bu nasıl olacak bilinmiyor. Soru işareti. Çünkü bugüne kadar Avrupa Birliği'nden bununla ilgili hiçbir açıklama gelmedi. Saygıdeğer izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere koronavirüs son bir yıl içerisinde hepimizin tüketim alışkanlıklarını, hayata bakışımızı ve yaşantımızı değiştirdi. Eski alışkanlıklarımızın pek çoğu artık kalmadı. Maalesef ekonomik olarak da pek çok insanımız, pek çok izleyicimiz sıkıntılı günler yaşıyor. Koronavirüs nedeniyle önümüzdeki günlerde daha da sıkıntılı günlerin olmamasını umut ediyoruz. Değerli izleyicilerimiz, Almanya'da yapılan bir araştırmayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Almanya'da koronavirüsün alışkanlıkları ne kadar etkilediğini gösteren bir çalışma. Federal İstatistik Dairesi'nin verilerine göre 2020 yılında tüketim harcamaları bir önceki yıla göre yaklaşık %4.6 oranında azaldı. Bakalım hangi alanlarda azalma var, hangi alanlarda ise yükselme var. Tüketim harcamalarından en çok etkilenen sektörlerin başında giyim, kuşam ve hizmet sektörü geliyor. 2020'de Almanlar giyim ve kuşam için %5.4 daha az harcama yaptı.
Gastronomi ve ulaşım gibi alanlardaki hizmet alanında da %8.7'lik bir gerileme gözlendi. Yani restoranlar, gıda sektörü %8.7 azaldı, geriye gitti. Ancak gastronominin kapanması marketteki, çarşıdaki, pazardaki gıda harcamalarını arttırdı. %1.7 oranında bir artış gerçekleşti. Bunun anlamı şu: evdeki tüketim, gıda tüketimi daha da arttı. Aslında yapılan bu araştırma bize şunu gösteriyor. Yaklaşık 100 milyar euro vatandaşın cebinde kaldı. Bu parayı harcamadı diyebiliriz değerli izleyicilerimiz. Tabii esnaflarımız sıkıntı içerisinde. Pek çok esnaf, özellikle Türk vatandaşları biliyorsunuz restoran sektöründe çok ciddi hizmetler veriyor. Dönercisinden tutun pazarcısına kadar pek çok alanda vatandaşlarımız gastronomi alanında işletme sahibi. Görüyoruz ki geride bıraktığımız aylarda onlar için biraz sıkıntılı geçti diyebiliriz. Sosyal yardımlar konusunda da geçen yılki bu döneme ait cirolarının sadece %75'i ödendi. Tabii hal böyle olunca da ekonominin biraz daha canlanmaya, biraz daha takviyeye ihtiyacı var. Özellikle ödenen sosyal yardımların arttırılması gerekiyor. Esnafa bir nebze olsun para verildi ama görüyoruz ki mesela emekliye, işçiye, ev hanımına hiçbir şekilde artı bir para verilmedi. Bakın evdeki elektrik sarfiyatı arttı, faturalar yükseldi, vatandaşın evdeki tüketimi arttı ama maaşlar aynı kaldı. Doğal olarak vatandaş şunu soruyor: esnafa var, bana neden yok diyor. Sosyal yardım aynı şekilde devam etti. Ancak bu vatandaşlarımıza hiçbir şekilde hiçbir ödeme maalesef yapılmadı. Şimdi bahsettiğimiz ekonomi ne diyoruz? Almanya ekonomisi. Dünyanın en büyük ekonomilerinden bir tanesinden bahsediyoruz. Türkiye'den bahsetmiyoruz. Zaten Türkiye ile Almanya'yı kıyaslamak da doğru değil. Bakalım önümüzdeki günlerde neler olacak. Ama Merkel gidene kadar belli ki kasanın anahtarını cebine koyuyor. Açmayacak bu kasayı, vermeyecek. Bu çok açık bir şekilde ortada. Değerli izleyicilerimiz, biliyorsunuz Avrupa'da koronavirüsle ilgili aşılar üretiliyor. Bunlarla ilgili Almanya'da enteresan bir çıkış geldi. Avrupa Birliği dışına Almanya'da üretilen aşıların ihraç edilmemesi gerektiğini söylediler. Kim söyledi? Bavyera Eyaleti Başbakanı ve Hristiyan Sosyal Birlik Partisi Genel Başkanı Markus Söder. Eyalet Başbakanlarıyla düzenlenen video konferansının ardından yaptığı açıklamada Avrupa'da yeterince bulunmayan aşıların başka ülkelere ihraç edilmesini kimsenin anlamadığını belirterek ihracat yasağının düşünülmesinden yanayım dedi. Yani hiçbir şekilde dünyaya aşı satmayın, önce Avrupa alsın diyor. Bakın aslında bu yine kapitalizmin ayak sesleri.
Her ülke aşıyı bulmadı ki. Bir şekilde bu aşının, eldeki aşının mevcut ülkelerin nüfusuna göre pay edilmesi gerekiyor. Yani bu iş sadece hani para olayı falan değil. Para kazanma olayı değil. İnsani bir şey. İnsanlar ölmeye devam ediyor. Madem aşı çare öyle diyorlar. E kardeşim siz de lafı gelince insan hakları diyorsunuz, demokrasi diyorsunuz. Bu aşıya ulaşamayanlara da verin. Neden böyle bir çıkış yapıyorsunuz yani? Yurt dışına çıkmasın diyorlar aşıyı. Önce biz alalım. Bu da egoist bir bakış açısı olarak değerlendirilebilir. Almanya'da enteresan bir araştırma var değerli izleyicilerimiz. Yapılan bir ankete göre koronavirüs salgını inançlı insanların daha fazla dindarlaşmasına yol açtı. Buna karşın bir inanç topluluğuna ait olmayan insanların ise inançları daha da zayıfladı. İnananlar dindarlaştı, inanmayanlar daha da inanmadı. Almanya'daki Münster Üniversitesi Sosyal Uyum Araştırma Enstitüsü ve üniversite bünyesindeki Din ve Siyaset Araştırmaları Merkezi tarafından gerçekleştirilen Din ve Siyaset başlıklı anketin sonuçları açıklandı. Anketten çıkan sonuca göre kendilerini dindar olarak tanımlayan kişiler pandemi sırasında daha fazla ibadet etti ve dini ayinlere salgın öncesine kıyasla daha fazla katıldı. Buna karşın ankete göre herhangi bir dini inanç topluluğuna ait olmayanların inançları ise bu dönemde zayıfladı. Temmuz 2020, Ocak 2021 arası online olarak yapılan yaklaşık 2300 katılımcının yer aldığı ankette görüşüne başvuranların yarısından fazlası dini inancın pandemide kendilerine teselli, umut ve güç verdiğini ifade etmiş. Ankete katılanların %57'si korona döneminde inançlarında genel olarak bir değişimin olmadığını söylerken üçte biri inançlarının güçlendiğini, %11'i ise inançlarında gerileme olduğunu ifade ettiler. Anket sonuçlarına göre ayrıca pandemi kuralları ve temas kısıtlamalarına rağmen insanların büyük bir kısmının dayanışmaya hazır olduklarını gösterdi. Ankete katılanların %63'ü pandemi döneminde günlük yaşamlarından daha fazla dayanışma ve yardımseverlik gösterdiklerini söyledi. Ayrıca ankete katılanların %45'i fiziksel temas mümkün olmamasına karşın birlikte yaşadıkları insanlarla kendilerini daha yakın hissettiklerini dile getirdi. Evet, ilginç bir araştırma bana göre, bir anket çalışması. Dinini yaşayanların, inananların daha çok dindarlaşması bana göre birazcık psikolojik bir durum, ölüm korkusunun vermiş olduğu bir durum olarak değerlendirebiliriz. Aynı zamanda biliyorsunuz koronavirüs döneminde paranın, malın, mülkün çok fazla anlamının olmadığını da anladık. Şimdi arabam var son model, dışarıya çıkamıyorsun.
Ya da işte yazlık bir evin var, oraya gidemiyorsun. Gidiyorsun bir arkadaşınla oturup bir kahve içemiyorsun gibi. Bunların da vatandaşların, insanların dindarlaşmasında koronavirüs döneminde önemli olduğunu düşünüyorum. Bakalım önümüzdeki günlerde benzer bir araştırma yapılırsa nasıl sonuç çıkacak? Yani koronavirüs bitmeye yakın bana göre bu dindarlaşmaları azalacak. Benim düşüncem bu yönde. Siz ne düşünüyorsunuz merak ediyorum.